Hepinize merhaba Alihan Ağbaba'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün kırmızı kartını geçen cezayı çekiyor. Oyuncularımız Alihan Ağbaba, 21 yaşında tek dileği 1 milyon abonesi olması. Murat Ağbaba, 18 yaşında tek dileği ciddi ortamlarda ciddi olması. Gökhan Ağbaba, 14 yaşında tek dileği uçabilmek. Ahmet Ağbaba, 43 yaşında tek dileği çocuklarının adam olduğunu görmesi. Haydi oyuna başlayayım kanala abone olmayı unutmayın.
İki, üç.
Allah bana çıkma.
Bana çıktı ben kesin hissettim
Valla.
Aç.
bunu ya.
Yine bana yine bana çıktı.
Bir dakika sayıyı sor kral.
Ee,
Bir.
Ben 4 diyorum ya. 4.
dört.
Hadi.
Aynen babamla beraber git.
Bakalım Gökhan şimdi Alihan Efendi'ye ne çıktı? Neymiş? <laughs> Makyaj.
Yumurta geldi. Yumurta geldi.
Tahmin et nedir?
Yumurta geldi.
Tahmin et nedir?
Yumurta sağlanı yumurta geldi.
Şöyle bana bir yol verin.
Yumurta geldi.
Ben yapacağım sana.
Yok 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 ben ben ben.
Yumurta sana kurban olsun. Makyaj yapacağım sana.
Ha makyaj makyaj makyaj.
Yok Vay gel gel gel.
Yaparım ben tamam.
bir bir parça sile- sürecek.
Herkes gel biraz biraz sür.
Ben yumurta sandım değil mi? Aklım çıktı.
Gel şimdi.
Böğürtlen kokuyor ya. Tamam tamam abartma.
Tamam biraz biz de sürekli.
Eleme. Hayır.
Dişime
Tamam yeter de.
Ha.
Dişime
Harbi düşün.
Al.
Dişime sızdı. Buradan zaten mor ben. Tamam abartıyorum.
Kız, kız olsan Allah muhafaza lan.
Tamam tamam.
Hep benim başıma bela olurdu şerefsiz.
Bir dakika ben... Kral
Bak şöyle bak şöyle. Hmm, bak, hmm.
Baba da
Bağırsa gibi balırız ya.
Patladı Ali abi ne yapıyorsun?
Üç.
Anlamadım.
Açın.
Abi ya, yine bana geldi ya. Baba bunlar bir şey yapıyor ya.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Rakamını alalım arkadaşın rakamını alalım.
Ne?
Rakam.
Evet.
Hani gel buraya yakından al gel.
Rakamı söyle.
Yani 8.
Allah'ım Allah'ım.
Kötü bir şey değil mi?
Kötü bir şey. Çünkü yumurta gel.
İnşallah, inşallah bu akşam hep sana çıkar ya. <laughs> Ayağı sopa. Odaya gidiyoruz cezayı vermek için. Ne?
Yumurta yumurta geldi.
Kral ters çevir ters çevir. Ters çevir ki bir anda aç.
Yumurta Yumurta geldi.
Yok.
Ne geldi?
Gel yani buraya yakına al.
Aynı.
Sen kendin aç ya. Sen kendin aç.
Kral ters çevir açsın abi.
Sopa.
Haydi.
Ne ne şimdi ne olacak? Ha, ayağı baba ayağı siz beni tutun.
He. Tamam.
Dört tane.
Tamam.
Arkadan tutun da arkadan.
La uzan la uzan la.
Baba arkadan tutsun. Ay,
Ben yapacağım
Abartmasın.
açın.
ya. Pençe tırnakları.
Hele siz iki ayağı da birer tane.
Bu mu yani?
Bu tabi.
Tamam ver.
Ha, bu.
Baba bu abartacak sen vur baba.
Ya ya.
Yo yo yo
Niye
Baba şu an
hadi hadi.
ben bunu?
çok mutluyum ama bu, bu bak, bak mutluluğuma...
Al. Gel gel sen sen de.
Üç.
Oğlum.
Tamam
Baktı mı?
Hadi üç, iki,
bakmadım bakmadım.
Aç.
bir.
Say rakam rakam rakamı söyle.
Bir saniye.
Baba gösterme.
Surata bak.
Ama Moralim bozuldu.
Üzülme ya.
Söyle rakam söyle.
Ha bir bir bir.
Bir.
Tamam.
Aha.
Ya baba nazar dedi vallahi nazar dedi ha.
Evet. Kola. Kola tekleme. Evet.
Geldi ya.
Evet sen kendini çek.
Yumurta mı? Ya, sirke. Sirkeli mi?
E, F 2 3 4 5
Kola.
Bu ne ya?
Kola vallahi helal olsun.
Bu ne başım ceza mı oldu şimdi?
E kolanın devamı
Ha.
Sen yapacağın cezayı Gökhan ya.
nerede? Ne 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 ne.
Üç.
Oğlum iki, ikiniz de niye bana aldınız?
Aç.
On.
On.
Tamam. Bakalım Gökhan Efendi'ye ne çıkmış?
Oğlum valla.
Limon suyu. Limon suyu. Ağza sıkma.
Siz de anladınız.
Ben anlamadım oğlum ben anladım ki.
Yani bak sallıyor.
Ben görmek istemiyorum.
Yumurta geldi ya.
Pul ver, pul ver.
Sallayamadığına göre ya yumurta ya da sirke ya.
Ne olabilir Gökhan?
Kesin yumurta. Sen böyle
Pul biber.
Ben bilmem.
Pul ver değil mi?
Ha daha
Limon.
Aa limon geldi ya.
Tamam bak baba bir şey.
Sık sık baba çok sert sık.
Bir dakika. Müdahale olma.
Ya azıcık aç. Oğlum sen suyu suyu.
Limonu da su yok ki.
Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Oğlum ben ya.
Evet, bir, iki, üç.
Ben ortadakini alacağım. Aa!
Aç.
Herkes arkası. Allah'ın hakkı üçtür.
Üç.
Üç.
Wow, uzun eşek.
Bana gelme.
Uzun eşek. Tek geldiğime göre ne çıkmış?
Ya, o- ya eşeğim ya da ya yerde yatıyorum. Hangisi?
Uzun eşek.
Abi.
Eee o zaman eşek de eşek. Gel bak şöyle. Baba cezayı da o yazdı biliyor musun?
Ama yavaş yavaş atla.
Yavaş hayvan.
Abi gel abi gel abi.
Nasıl oğlum şimdi?
Abi gel abi gel gel abi.
Nasıl olacak ki şimdi ben anlamadım. tamam tamam dur dur dur.
Tamam.
Ben çok deli lan gel lan.
Tamam.
Eşek.
Gel lan gel. Gel. Ya ağlama sanki iki yumurta çıksa daha kötü.
Öyle düşünüyorum. Henry.
Üç.
Ya bunu abi benim aldılar ya.
O da sana kaldı.
Aynen bak.
Açın.
Ya!
Hadi.
Ya bunlar anladı mı? Ben sen bak. Vallahi işte bu aç ya.
Lan kartı oradan sen çıkardı getirdin.
Dokuz.
Dokuz var.
Yok bu dokuz var var.
Bayış gibi, bayış e, belli.
Vardı ya.
Pul biber.
Ya zaten ya vallahi
Hayır abi kırmızı.
Gökhan.
Ya bu limon ben ben bu şey yumurta ki ya o yumurta ya da sirke yavaş yavaş getiriyorsun.
Ne olabilir?
Yumurta.
Sirke ya da yumurta.
Yumurta.
Bak dökülmesin diye.
Baba kına gecesi gibi niye geliyorsun içeri?
Dur.
Ya ben yutamam vallahi yutamam.
Ne oldu?
Vallahi ben yumurta yumurtayla
Ne geldi?
Bir dakika dur.
sirke ben yumurtayla sirke arası yapamam.
Ne ola?
ya
Aa pul
Ya tamam.
yine geldi.
biber.
Ya Ben direkt ben, ben böyle mi yutacağım?
Kaşık nerede? Kaşık getir.
Bak ben de astım, kuastım, muastım.
Bu ne baba ya?
Kastım mastım mastı nedir? Tırnak gel.
Ben yutacağım, ben yutacağım.
Aç!
Ben hayır, ben güvenmiyorum.
Aç ağzını!
Aynen.
Aç ki.
Hadi aç ağzını. Ağzını eline çek.
Ben
Lan ağzını açsana işte.
Aç!
Ağzını aç.
Yut.
Surata bak.
Bazlama.
Ne oldu? Ne oldu? Ay anne gel gel. Ay, çek çek, yakından çek yakından. Çek hayır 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 yut yut. Yut.
Yut lan! Hayır hayır.
Yut yut. Yut yut. Lan yutmaya çalış.
Yut yut.
Murat yapma. Yutmaya çalış. Ağlıyor lan. Lan erkek adam ağlar mı? Ne oldu? Hani benim çeksene. Gökhan böyle yapıyor. Sanki bir şey oluyor sanki. Baba Gökhan geliyor. Gökhan gelme gelme. Boğuldu.
Iy ıy anne lava battı.
Oğlum kaç kaşık verdin lan?
Anne.
Anne lava battı anne lava battı. Dön şuna anne.
Anne lavabom battı.
Lava battı.
Arkadaşlar sessiz olun yemeyin. 300 milyar Scoville.
Acıları Gökhan çekti.
Üç.
Muhatem ben nerede olduğunu anladım şimdi.
Bana mı geldi şimdi?
Bir dakika ben anladım.
Şimdi bir saniye.
Bir çıkarsın göstereceğim ben senin olduğunu.
Aç.
Bak.
11. Çiğ yumurta değil mi?
Bakayım hele 11'de ne varmış? 11 numara çi, çiğ yumurta. <laughs> Ya ya bu nasıl yiyecek ya? Teren, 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 teren.
Yumurta geldi.
Bir bakalım nedir?
Yumurta geldi mi?
Ay.
Yumurta geldi. Poşet nerede?
İçecek. Hepsini içecek.
Tabii canım.
Yutman lazım.
Yumurta geldi.
Yani, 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 yani.
Hayır yumurta geldi.
Kusman için bunu da getirdik.
Yumurta geldi baba.
Aynen, aynen. Alihan bir seferde dikiyorsun.
Aynen bir sefer çekiyorsun.
Bir sefer.
Bir sefer.
Bak.
Tamam baba üstüne sokuyor dur. Nasıl? Ben ben bek ben beklemiyorum beklemiyorum dur.
Ha yumurta dedin al sana yumurta.
Vallahi.
Dur anne dur. Kokusu yok ki. <laughs> Şaka oğlum yüzüne falan kusarım şimdi.
Vallahi içmek istemiyorsan her her birini senin ayağına beş defa vuracağız.
Yok hayır içeceğim ben.
Peki ben, ben burada konuya dahil olacağım.
Erkek. Erkek ben erkek.
Pul biberi yutmadı. Ona hiç sopa vurmadınız.
Erkek de.
Dibinde bir şey kalmayacak.
Kaldı.
Kaldı.
Ne yapıyorsun kanka?
Kaldı kaldı.
Vallahi kırıldım.
Alihan dibini al, dibini, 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 dibini.
Ne dibe baba ya midem bulandı ya.
Al dibini al, dibi, dibi.
Al al dibini al.
Hayır, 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 hayır. Bir şey kalmayacak.
Dibini dilli oraya.
Ha, ceza işte budur ha.
Bu ne ya?
Aa sık kazık.
Daha Git bak.
Bunu da alalım.
Ha.
Haydi haydi baba
Oğlum sümük
Evet,
baba.
sümük gibi ya.
cezaların görüşünü alın, görüşü alın.
Tek tek tek.
Sümük gibi ya.
Sen sümüğün tadını nereden biliyorsun?
Yani, yani.
Ben biliyorum sümüğü de çok sarı sümük.
Midem bulanıyor ya.
Baba baba baba.
Yok. Bu senin. Bu senin. Aç.
Haydi haydi baba.
Aha. Adalet bu işte. Ha.
Hadi bu işte hadi.
Biraz.
Nerede adalet?
Adaletin bu mu dünya? Hadi bir numara alayım.
05 37 7
Yedi yapamadı. Haydi
Gidiyor.
Bakacağız ne?
haydi baba.
Alttan kalanın canı çıksın. Alihan. Ben yürüyerek böyle eli boş geldiğime göre
Aa yat hadi ben anladım. Yat aşağı biz senin üstüne atlayacağız.
Midem bulanıyor baba ya.
Ya da
Baksana bir saniye duruşunu.
Evet.
Bu ne yapıyorsun sen?
Ee, oğlum 30'a evet 30'a kadar.
Yırttı.
Hadi bunu dermişler.
Altta kalanın canı yansın.
Oğlum o- o- yukarıdan atlama vallahi kusarım.
Tamam hadi.
Baba 30 saniye boyunca sayacağım.
Tamam.
Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan?
1, 2, 3, 9,
Murat'ın
Lan bak bana vuruyor.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 21, 22, 23, 24, 6, 27, 28, 29, 30.
Baba vallahi kızacağım. Sen ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Salak tam içeri.
E sen üstte durmadın ki. Üstte bir adam gibi dur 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 dur. dur. Adamın ağzına tükürdün lan.
Ah.
Murat, Murat'a ceza aldı ha.
Baba hep bana veriyor.
E bana hep karma attı ha.
Karma. Babana gelirse ben bu işte bir şey olmaz.
Ağzına falan.
Murat.
Yok vallahi. Açın.
Ya bu ne?
Yeah!
Ya ben...
Ses.
Beş. Ya sirke çıktı değil mi o?
Bilemem. Sirke çıkmış. Bir bardak bu yarım bardak. Yok bir çay bardağı.
Ben içemem benim Baba ben sirke içemem kusarım.
Ne geldi? Kınayı getir.
Sirke içemem.
Getir ana kınayı getir ana.
Baba ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun baba? Sirke var onu ne yapacaksınız?
O ne baba?
Ne olacak bu?
Sirke var onu biliyorum da. Kusarım ama ben yapmayın. Vallahi yapma ya.
Ne geldi? Sirke geldi.
Ya ben kusarım yapmayın. Vallahi midem çok kötü bulanıyor ya.
Gökhan bir biraz su su.
Vallahi.
Hadi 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 hadi.
Ya Vallahi yapamam.
Haydi.
Onu da bana herkes vursun abi içemem.
Hayır yok.
Vallahi midem bulanıyor. Allah çarpsın.
Niye sana vursun?
Baba vallahi yapmayın.
Adam nasıl
Berbat kokuyor lan.
Bunu yapmayın ya.
yumurtaydı?
Baba bunu yapmayın.
Gülüyordun ama adama.
Oğlum çok kötü bu.
Lan tekrar tekrar ya kafanı dik tut.
Organik ben yap.
Oğlum denize mi giriyorsun? İçsene şunu.
Ben bunu içemem.
Ya öyle şey olmaz bana tamam ya.
Gökhan, Gökhan.
İşini ya.
Oğlum kusacağım boş konuşma.
Oho sabaha kadar seni bekleyeceğiz.
Ya yanına yapıyor ya yanına.
Al. Kusarsan biter. Vallahi kus bitsin.
Aynen kız üstü hadi.
Kusarsan ya çekmeyeceksin hadi.
Hadi hadi şunu şöyle şöyle.
Böyle, böyle dur ha.
Hadi.
Tamam bana hepsi ağzıma alsana.
Oğlum midem bulandı ya. İçeceksen iç ya. Vallahi kötü.
Hadi ama.
Kötü
Adam adam adam.
İçerim oğlum bismillah. Tövbe bismillah.
Güzel.
Ya tek de at su çıkıyordu ya.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam banyoya git banyoya.
Su su iç biraz.
Ulan ya.
Vallahi çekmiyorum midem bulandı gözüm yaşardı.
Sen ne yapıyorsun lan? Yine abin dayanamadı görüyor musun? Aldı sikeyi gitti.
Ya yürü git ya.
Aç.
Ya ben senin için üzülüyordum zaten. Ee, altı diyorum ben. Altı diyorum.
Bakalım ne var oğlum.
Su geldi değil mi?
Evet ketçap var. Ten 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 ten.
Baba bir girme baba bir girme. Ketçap tamam tamam. Ketçap ketçap.
Ketçap lan. Ketçap değil mi bu?
Kınayı getir.
Getir ani kınayı. Tabii biraz kınaya benziyor ama.
Hadi. Hadi ver ver ver.
Ketçapını.
Ketçabı ketçabı.
Hayır.
Alihan müdahale etmeyeceksin.
Yüzüme gel. Yüzüme yüzüme sıkacak müdahale edeceğim.
Hayır elin Allah Allah müdahale etme.
Oğlum o kadar. Lan ne yapıyor?
Ne yapıyor baba çocuk?
Lan konuşacaksın.
Ya dedi.
Ya ilk ben ya ilk ben ilk ben
ne yapıyor baba?
Oo, bana mı atacaksın?
ilk ben.
Allah gözünü kapat.
Ya.
Nereye süreceksin?
Ya şimdi ama kendi, Alem kendi yaptı var ya.
Tamam.
Ay ağzı.
Ağzıma dedim baba bu ne ya?
Tamam.
Ya bu ne baba ya?
Tamam gel aç ağzını.
Ağzıma sıktı ya.
Ağzını kapat. Banyoya koşarsın. tamam tamam. Tamam.
Abi yüzün kanıyor.
Bu ne baba ya?
Hareket etti.
Keke ben burnuma geliyor. Keke burama burama.
Ne anlatıyor kardeşim?
Ay keke bana gitsenize.
Kabal kabal kabal.
Kusam ne yapıyor? Ben sirkeyi kustum ya.
Lan nereye tutsun? Murat bir yalasana.
Ya ana nasıl yapıyorlar ya? Burundan girdi.
Ulan ben de tuvalete gidiyorum lan.
Murat sen böyle hiç ceza almadın ha.
Şanslıyım.
Kral bu kez...
Ya kesin bana verdi.
Ben bilmiyorum. Bak. Murat sana.
Ya bana verdi. Kesin bana.
Vallahi vallahi.
Ya git ya kova ya.
Tamam bile.
Baba direkt yüzüne fırlatsın.
Eee ceza.
Hadi.
Adamın burnundan salçayı koydun ağzından çıkardın.
Hani yakına gel, yakına yakına gel.
Bana da zorla sirke içtirdi. Ellerini altına soksana
Murat.
Ya da
kardeşim.
Murat.
öldüreceğim öldüreceğim.
Ellerini altına koy.
Baba de.
Sakın bak sakın.
Konuş lan.
Ben yapmıyor.
Bekle bir ben bir bu va- burnuma şey var ya su yok şunu atayım. Valla tam nefes alamıyorum.
Dışarıda.
Ağzım dışarıda kanka.
Ya ben tamam baba o zaman ben öpeyim.
Saçını sok sadece o zaman. Ha tamam şu an içeride.
Ha.
Tamam Murat dur. Murat kalmaya çalış, kalmaya çalış.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam yeter.
30 saniye dur.
O nasıl
Lan yeter.
Ne oluyor lan?
Lan havlu ver havlu ver.
Uykudan uyandı.
Havlu ver.
Abi nerede? Bak dökeme suratına şöyle.
Devam. Arkadaşlar bu akşamki e, oyunumuz bitmiştir. E, bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Tamam tamam tamam.
Görüşürüz.